Hepinize merhaba arkadaşlar, ben jaxtery. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir iki gün öncesine kadar yeni nihai set ve silahlar geldi. Ve Carl kardeşim bundan eksik kalır mı? Tabii ki de kalmaz. Gitti ve hızlı şekilde yeni nihai seti ve yetmezmiş gibi geri dönüşüm öğe takasından nihai seti de aldı arkadaşlar. Gelin şimdi sizlere yeni nihai seti nasıl çıkarttı, diğerini nasıl aldı sizlere ufak bir şekilde bunu göstereyim.
Animasyon geç kapatıyorum. Geldim buraya, yapıştırdım onlumu. Buradan da işte bu ya, işte bu ya, işte bu. Yemin ederim hiç ümidim yoktu. Çok güzel oldu ya. Nice abi, nice. Bu kadar. Nihai seti aldım. Direkt aldım. Zaten geri dönen nihai seti de almam lazımdı. Çok tatlı oldu ya. Kardeşim şöyle ya, yüzümüzü güldürün ya. Bir tane de malzeme. Malzemeyi aldıktan hemen sonra geliyoruz buraya. Burayla aslında bir işimiz yok. Biz geri dönen nihai setimize gelelim. Arkadaşlar A K M'yi almadan önce bir nihaiyi aradan çıkartmam lazım. Onun için de tabii ki de şunları bir çevirmemiz lazım. üç tane buradan aldık. Hayırlı olsun. Toplamda yedi tane oldu. Hop, nihai seti aradan çıkarttık. Gayet iyi. Nice, on numarayla ilerliyoruz. Umarım bu şekilde devam ederiz.
Aslan kardeşim nasıl da çıkardı yeni nihai seti gördünüz arkadaşlar. Diğerine geri dönüşümden aldı. Tabii ki de bu kadarla kaldı mı? Kalmadı. Gelin şimdi silahları da nasıl aldı sizlere bunu hemen hızlı bir şekilde göstereyim.
Hani Uzi'yi ne kadar erken alırsak kalan parçacıkla malzeme almayı planlıyordum. dört oldu. Şunu da bir elli yapalım. Geldim. Vurdum bir onlu daha. Şey, yalandan bir Uzi'miz vardı bizim. Allah belanızı vermesin. İki modifikasyon. Çok iyi. Çok iyi abi. Geldik. Son onlumuzu yapıştırdık. Haydi bismillah. Bundan da modifikasyonları topladık. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen yine buradan çeviriyorum ve hızlı bir şekilde şu Uzi'yi bir çekeyim. Ver abi Uzi. Ver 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 ver. Teşekkür ederim. Bu kadar basit. Hemen bir de hayalini kurduğumuz şu A K M'yi artık alalım. Yemin ederim zamanı geldi. Çanta manta inanın hiç umurumda değil. Bu A K M'yi alıyorum ve ve bitti abi.
Şimdi kal kardeşim, sen bunları çıkardın. Üstüne bir gameplay videosu atmadığından dolayı burada devreye ben giriyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Carl'ın hesaba girip yeni aldığı nihai set ve A K M'yi denemek üzere gireceğim. Maalesef Uzi'yi basmadığından dolayı A K'yi deneyeceğim arkadaşlar. Ondan dolayı da kusura bakmayın. Ama hesabına girerim. Ufak tefek şekilde sizlere gösteririm. Hiç sıkıntı yok. Neyse lafı da daha fazla uzatmadan kardeşim Carl'ın hesaba gireyim. One man squad'ımızı atalım. Hesabımıza girişi sağladık arkadaşlar. Maalesef Uzi'yi yükseltemediği için Uzi'yi de oynayamayacağım ama gelin sizlere ufak bir şöyle Uzi'yi göstereyim. Ama Uzi'yi göstermeden önce arkadaşlar kanal için çok önemli bir şey unuttum. Onu da sizlerden izliyorum mecbur. Şimdi ne diyeceksiniz? Aslında bilenleriniz vardır ama ben bunu demeden yapan arkadaşlarımız da vardır. Onlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Ben sizlere ufak bir hatırlatayım arkadaşlar. Kanala ufak da olsa arkadaşlar destek amaçlı like ve yorum atarsanız beni mutlu hoş edersiniz. Üstüne bir de abone olursanız daha daha mutlu hoş edersiniz. Farkındayım, çok boş yaptım. Daha da lafı fazla uzatmadan laboratuvara tıklıyorum güzel kardeşim. Uzi'yi yükseltemediğinden dolayı arkadaşlar Uzi'yi de maalesef oynayamayacağız. Bak ölüm duyurusu on numara. Şöyle de bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu oyuna gelen bütün buzul her şey çok güzel abi. Buz U M P'si güzel, Buz M dördü güzel. Buz A K'si güzel. Diğer şimdi yeni gelen buz A K de çok güzel. Bu daha önceden gelmişti. Ama tekrardan geri dönüşümüne geldi. Bu da aşırı güzel arkadaşlar. Bak bak şunun güzelliğine bak. Bu da bal dök yalı arkadaşlar. Bütün buzlar güzel olur mu? Normalde asıl buz A K var. O da aşırı tatlı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere A K'ye son görünüşe kadar basmış. Adamsın. Biz de ne yapacağız bu maçta? Bu A K'yi garanti kullanıyoruz arkadaşlar. Lafı da daha fazla uzatmadan hızlı bir şekilde One Man Squad'ımıza geçelim. Hemen şöyle inişimi yaptım arkadaşlar. Zorla da olsa yaptım. Vallahi yaptım. Geliyorum kardeşim. Önde bir tane daha silah var. Onu da... Lan oğlum. Full niye özümüzü? Şuradan çıkacak bir tanesi. Tamam çıktı. Kardeşim direkt finish diyorum. Kusura bakma. Sen de gel kardeşim. Seni de alayım Zero. Eline sağlık. Lan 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 lan. Tamam adamsın adamsın. Kıpırdaşmadı, bir şeyler etmedi. Altımızda bir tane daha kanzi var. Ona şu lan iki tane var. Bir dakika, bir dakika, bir şeyler yapmam lazım. Bu maçı satmamam lazım arkadaşlar. İkisine birden. Hadi biri bir. Sen baydın mı onu? Yok. Hadi biriniz birinizi baysın. Ben de diğerini bayacağım. Hatta dur şöyle yapacağım. Şuna bir tane molotof atsam şöyle. Çık kardeşim oradan. Tamam yandı. Bunun da oradan şöyle kafasına atlasam. Diğeri de bana oynasa. Aha diğerinde silah yok. Kardeşim gel gel kaçma. Silahsız adam en sevdiğim. Anam arkalarına geldiler. Tamam onu baydık. Şurada bir tane kardeşimiz var. Kardeşim göster. Hop tamam bunu finishledik. Lan oğlum deli. Haydar. Kendine gel ya. Biz dostuz seninle. Altı leşimiz oldu bu arada şaka maka arkadaşlar. O atladı mı ne yaptı bilmiyorum. Acilinden kas yelek çözmem lazım dur. Gerçi kaskımız yeleğimiz varmış ki. Abi bu adam ses vermiyor. Ben bundan korkuyorum ya. Korka korka oynuyorum şu an, fark etmişsinizdir arkadaşlar. Oğlum yatsın. Neyse bir şey demiyorum ya. Atlayacağımız yer tabii ki de belli güzel kardeşim. Buraya gelelim, tık atlayışımızı yapalım. Umarım adam vardır burada. Niye bir oyuncu ya? Tamam. Hızlı bir şekilde lootumu yapıp direkt çıkıyorum arkadaşlar. Hiç şey yapmanın bir manası yok böyle beklemenin. Kır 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 kır. Aa bir tane olacak ama sandık. İki değil değil mi? Lan. Normalde sandık oluyordu burada. Allah Allah. Oyun bozuk arkadaşlar. P U B G Mobile seni dava atacağım. Beni kandırdın. Kandırdın. Yapmayacaktın bunu bana. Bekle bekle. Bula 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 bula. Lan git. Aha tuşlarımız da çalışmıyor. Çok iyi. Çok iyisin. Oynadığımız oyuna bak ya.
Baydı. Harbi diyorum baydı. Nerede baydın lan? İleriye bakıyor, tamam. İlk bir seni alayım. Bir dakika, içeride bir tane botçuk. Arkadaşlar bu arada öldürme mesajına baksana, on numara. Maalesef sandığı göremiyoruz derken yani ufak da olsa bir şeyler gördük burada. İyisin ha tatlış. Yani ben bunu beğendim. Jaxtery bunu beğendi arkadaşlar. Neyse haydi gidelim, adam arayalım etrafta. Biraz da adam vuralım ya. Önümde ses var. Sağdaki evde mi o? Oğlum korktum. Ah, harbi diyorum bu sefer de korktum. Ben bu oyun ne çok korkuyorum ya. O te tek değilmiş, ikilermiş. O değil, benim bomba emlecim gözükmüyor ki. Sağ tarafa açılıyor bir tanesi. Tamam. O değil, arkada da gerçek adam var. Tamam şu gitti, garanti gitti. Lan orada bir kişi daha var mı? Tamam o da gitti. Arkada beni darlıyor. Lan darlama darlama, biz dostuz. Ya arkada iki baydım, şaka gibi. Arka tarafa oynamam lazım arkadaşlar acilinden. Al işte sattığımız maça bak ya. Yani gördünüz arkadaşlar, bir oradan darlıyor bir oradan darlıyor. Neyse ağlamayalım ağlamayalım. Toplamda on leşimiz var. bin altı yüz altmış üç hasarımız var. Videomuz buraya kadar mı? Tabii ki değil. Hızlı bir şekilde bir tane de girip win almasını oynayacağım ya. Artık alamasam ne yapacak bir şeyler yok. Yani tekrardan başa döndük. Ben orada silah gördüm kardeşim. Uf, A K M'yi aldık. Başlar başlamaz A K'yi verdi bize. Şöyle ilk baygınımızı yaptık. ikiyi de yaptık. Kardeşim elinize sağlık. Adam sen ne ara kaskı buldun be adam. Elinize sağlık güzel kardeşlerim. Ver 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 ver. Bak bak şurada. Öylesine tarayayım. Hatta ben direkt oraya oynamaya gideyim de. Bana biraz yedi altmış iki falan lazım ya. Arkadaşlar hiç loot yapmadan direkt gideceğim. Ama şu soluma da adamlar indi. Yapacak hiçbir şey yok güzel kardeşim. Sağımda ses var. Duydum seni. Gel kardeşim buraya. Tamam. Şuradan da oğlum aa dur. Ha, tamam. Finish'imize verdik. Bu arkadaş sağdan oynadığına göre sağ tarafta adamlar var mıdır acaba? Tamam duydum bir tane daha ses. İyi vurdu. Kardeşim seni finishliyorum. Ondan dolayı kusura bakma. Diğer kardeşimizi de aldık. Buradan onu da su finishledik.
Tamam, bunu da aldık. Çok iyiyiz abi. Lan ses mi duydum? Bir dakika, bir dakika. Canımı full değil mi ondan sonra? Vallahi elim ayağıma girdi arkadaşlar. Hadi üstüne sen de. Çok iyiyim ya. Harbi diyorum. Aha dur. Baba bulsun basalı, tamam mı? O hızlı cam basmayı kullanmayacağım. Hemen de şu kiti artık bir kullanayım, bir kullandırtır bana bir oyun be. Uzi ile gelenler var. Bitirmedi daha. Tamam, oradasın, en azından yerim belli. Yurdum belli, yurda gül. Şöyle bir tane molotof attım. Aa, bunda pink var bak. Buna garanti ölecek. Oley gitti. Çok iyi. Arkadan gelenler var. Önüme de inenler oldu. Tamam, bunu baydık. Arkadaki zıplıyor. Oğlum zıpladın, niye sıktın sonradan? Bak al işte. <laughs> Ya zıplayıp niye sıkıyorsun? Bunu yaparken önüme de bir tane drop düştü arkadaşlar. İlk bir şunu alayım. Ya o bana niye sıktınız ki? Zıplıyorsun. Tamam, ilk başta anlamadım. Biliyorum, farkındayım. Sıktım. Ondan sonra bak sıkmaya devam et. Sonra gittim diğerini baydım. Sonra ben de zıpladım. Kolum yok. Şey tamam arkadaşlar. Oğlum bu bot mu? Bilmiyorum, çözemedim. <laughs> Tamam, kolum yok şu an. Onu ayıktım iyice. A K M gitti ya. Önümde bir tane kar doksan sekiz var tepemde. Aşağı atladı. Ne yapıyorsun lan? Yiğit. Kendine gel paşam. İnenler oldu. Kankam arkandayım. İleride adamlar çatışıyor. İleriye doğru da oynayacağım arkadaşlar. Maalesef ki elimde A K M yok. Sende var mı? Sende de yok. Çok iyi. Şu tepecikte bir tane bir şey var. Tamam, bunu da aldık. Botçuk. Şu aşağıda bir şeycik daha var. Ne yapıyorsun lan botçuk orada?
Al işte, al işte. Yapma, yapma, yapma. Sonlandırıyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu hesapta oynamak cidden zor. Şimdi zıplıyorlar. Vursan ayrı bir dert. Vurmasan ayrı bir dert. Vallahi yoruldum ya. Neyse, lafı da daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. on iki leşimiz var. iki bin iki yüz iki hasarımız var. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigo.